Her iş, ister ahşap, ister kumaş, ister karmaşık devrelerle ilgili olsun, basit ama çok önemli bir adımla başlar: ölçme. Bunu, herhangi bir zanaatın ilk kuralı olarak düşünün. Tek bir kesim yapılmadan veya tek bir çivi çakılmadan önce, üzerinde çalıştığımız tam boyutları bilmemiz gerekir. Bu ilk adım, tüm başarılı işlerin üzerine inşa edildiği temeldir. Doğru ölçüm olmadan nihai ürün neredeyse kesinlikle beklentileri karşılayamayacaktır. Bu, bir planı kağıt üzerindeki bir fikirden somut, iyi yürütülmüş bir gerçeğe dönüştüren sessiz dildir. Tüm parçaların mükemmel bir şekilde bir araya gelmesini, yapıların düz durmasını ve giysilerin giyen kişiye amaçlandığı gibi uymasını sağlar. Bu süreç sadece sayılarla ilgili değildir. Yaptığımız her işte hassasiyet, özen ve kalite arayışıyla ilgilidir. Plansız bir ev inşa ettiğinizi veya bir kişinin bedenini bilmeden bir takım elbise diktiğinizi hayal edin. Sonuç kaotik ve kullanılamaz olurdu. Ölçme, ellerimize ve araçlarımıza rehberlik eden temel çerçeveyi, planı sağlar. Tahmini ortadan kaldırır ve yerine kesinliği koyar. İnşaat sahasından bir saatçinin sessiz atölyesine kadar her meslekte doğru ölçme yeteneği temel bir beceridir. Bu, sallanan bir masa ile sağlam bir masa veya eğri bir resim çerçevesiyle duvarda mükemmel bir şekilde asılı duran bir çerçeve arasındaki farktır. Bu ilke sayısız alanda geçerlidir ve teknolojimiz ne kadar gelişirse gelişsin, temel ölçme eyleminin iyi işçiliğin ve mesleki başarının temel taşı olmaya devam ettiğini bize hatırlatır. Yanlış ölçümün sonuçları hem maliyetli hem de zaman alıcı olabilir. Bir projenin başında yapılan küçük bir hata, daha sonra önemli bir soruna dönüşebilir. Örneğin, bir ahşap kirişin uzunluğunu yanlış hesaplayan bir marangoz, kirişin uymadığını fark edebilir ve baştan başlamak zorunda kalabilir. Bu sadece değerli malzemeleri değil, aynı zamanda değerli zamanı ve çabayı da boşa harcar. Benzer şekilde, yanlış ölçümler alan bir terzi, ya çok dar ya da çok bol olan, dolayısıyla kullanışsız hale gelen bir giysi yaratacaktır. Bu nedenle, ölçüm araçlarını doğru kullanmayı öğrenmek sadece teknik bir beceri değildir. Verimliliği sağlayan, israfı azaltan ve nihayetinde hem yaratıcı hem de müşteri için daha yüksek bir iş standardına ve daha fazla memnuniyete yol açan mesleki bir sorumluluktur. Basit bir ölçüm eylemi, bir disiplin ve detaylara dikkat duygusu aşılar. Bizi yavaşlamaya, eldeki görevi dikkatlice düşünmeye ve devam etmeden önce işimizi iki kez kontrol etmeye zorlar. Bu metodik yaklaşım, herhangi bir yetenekli zanaatta hayati öneme sahiptir.
Bu bir kalite vaadi, işleri ilk seferde doğru yapma taahhüdüdür. Günümüzde mevcut olan, mütevazı cetvelden gelişmiş lazer metreye kadar çeşitli araçların hepsi tek bir temel amaca hizmet eder. İşimizi iyi yapmak için ihtiyacımız olan doğru bilgiyi bize sağlamak. Bu araçları ve uygulamalarını anlamak, herhangi bir zanaatı ustalaşmanın ilk adımıdır ve kitaplardaki en eski kuralın, genellikle takip edilmesi gereken en önemli kural olduğunu kanıtlar. Birçok meslekte en yaygın ve temel araçlar uzunluk ve hizalama ölçmek için kullanılanlardır. Örneğin mezurayı ele alalım. Bir terzi için bu esnek şerit, ellerinin bir uzantısıdır. Müşterinin vücudunu dikkatlice ölçmek, her kıvrımı ve konturu yakalamak için kullanırlar. Böylece mükemmel oturan bir giysi yaratırlar. Bir inşaat işçisinin elinde, sağlam bir metal şerit, metre veya metre, güçlü temeller ve düz duvarlar inşa etmenin anahtarı olur. Odalar, pencereler ve kapılar için boyutları işaretlemek için buna güvenirler. Böylece bir binanın her bileşeninin mimari planlarla uyumlu olmasını sağlarlar. Basit cetvel, daha küçük ölçekte benzer bir amaca hizmet eder. Öğrenciler, teknik ressamlar ve düz bir çizgi çizmesi veya kısa mesafeleri doğru bir şekilde ölçmesi gereken herkes için vazgeçilmezdir. Ancak, düz bir çizgi her zaman yeterli değildir. Bazen, ufukla mükemmel hizalama en önemli şeydir. İşte burada su terazisi devreye girer. Bu dahiyane araç, sıvı dolu bir tüp içinde sıkışmış küçük bir baloncuk içerir. Baloncuk, iki işaretli çizgi arasında mükemmel bir şekilde durduğunda, yüzeyin mükemmel yatay veya dikey olduğunu gösterir. Duvara bir resim çerçevesi asmaya çalıştığınızı hayal edin. Su terazisi olmadan, tahmine dayalı hareket edersiniz ve sonuç muhtemelen sürekli yanlış görünen, hafif eğik bir çerçeve olurdu. Teraziyi çerçevenin üzerine yerleştirerek ve baloncuk ortalanana kadar ayarlayarak, her seferinde mükemmel düz bir sonuç elde edebilir, odada bir denge ve düzen hissi yaratabilirsiniz. Bu temel araçların uygulamaları gerçekten çeşitlidir ve fiziksel dünyamızın neredeyse her yönüne dokunur. Bir marangoz, bir kitaplık için bir parça ahşap kesmek için bir mezura kullanır. Tüm rafların temiz ve simetrik bir görünüm için eşit uzunlukta olmasını sağlar. Bir iç mimar, bir odadaki mobilya düzenini planlamak için uzun bir mezura kullanabilir, yürüyecek kadar yer olduğundan ve her şeyin uyumlu bir şekilde sığdığından emin olur. Evde bile bu araçlar, demonte mobilyaları monte etmekten yeni bir perde çubuğu takmaya kadar kendin yap projeleri için paha biçilmezdir.
Doğru uzunluk ve seviye ölçümlerine olan evrensel ihtiyaç, bu araçları, ister profesyonel ister kişisel kullanım için olsun, herhangi bir alet çantasının temel bir parçası haline getirir. Sonuçta, bu basit aletlere hakimiyet, yetenekli bir profesyonelin ayırt edici özelliğidir. Bu sadece bir ölçekteki sayıları okumaktan daha fazlasıdır. Bu sayıların hem işlevsel hem de estetik açıdan hoş bir fiziksel nesneye nasıl dönüştüğünü anlamakla ilgilidir. Terzinin takım elbisesi, marangozun dolabı ve inşaatçının duvarı, başarılarını bu mütevazı araçların hassas uygulamasına borçludur. Onlar, bir vizyonun doğru bir şekilde şekillenmesini sağlayan temel verileri sağlayan işçiliğin sessiz ortaklarıdır. Mezuranın ve su terazisinin güvenilir rehberliği olmadan, inşa edilmiş çevremiz çok daha eğri ve uyumsuz bir yer olurdu. Uzunlukların ve açıların görünür dünyasının ötesinde, birçok meslek elektrik gibi görünmez kuvvetlerin ölçülmesini gerektirir. Bunun için elektrikçiler ve teknisyenler, multimetre adı verilen çok yönlü bir cihaza güvenirler. Bu araç, en yaygın olarak voltaj ve direnç olmak üzere çeşitli elektriksel özellikleri ölçebilen gerçek bir çoklu görevlidir. Örneğin, basit bir pilin voltajını kontrol etmek için multimetreyi DC voltaj ayarına getirir ve kırmızı probu pozitif terminale, siyah probu ise negatife dokundurursunuz. Ekran bir okuma gösterecek ve pilin hala iyi olup olmadığını size söyleyecektir. Benzer şekilde bir duvar prizinden voltajı güvenli bir şekilde kontrol etmek için AC voltaj ayarına geçersiniz ve probları dikkatlice prize sokarak cihazlarınızı çalıştırmak için mevcut olan elektriksel potansiyeli ortaya çıkarırsınız. Bir elektrikçi için bir diğer kritik araç ise pensampermetredir. En önemli avantajı, telleri kesmeye veya bağlantısını kesmeye gerek kalmadan elektrik akımını ölçebilmesidir. Bu, özellikle canlı sistemlerle çalışırken inanılmaz derecede kullanışlı ve çok daha güvenlidir. Örneğin, bir klima ünitesine servis yapan bir teknisyen, kelepçeyi açıp, üniteye giden güç kablolarından birinin etrafına yerleştirerek çekilen akımın anlık bir okumasını alabilir. Bu, motorun çok mu çalıştığı veya yeterli güç çekip çekmediği gibi sorunları teşhis etmeye yardımcı olur. Bu araçları kullanırken güvenlik çok önemlidir. Her zaman doğru ayarları kullandığınızdan ve ciddi elektrik çarpması riskini önlemek için açıkta kalan tellere dokunmadığınızdan emin olmalısınız. Modern tasarım ve inşaat dünyasında, ışık bile dijital araçlar kullanılarak inanılmaz bir hassasiyetle ölçülebilir.
Lazermetre, iç mimarlar ve mimarlar gibi profesyonellerin çalışma şeklini devrim niteliğinde değiştirdi. Büyük bir odada esnek bir mezurayla uğraşmak yerine, lazeri karşı duvara doğrultarak anında son derece doğru bir dijital mesafe okuması alabilirler. Bu araç, bir düğmeye basarak alanı ve hacmi de hesaplayabilir. Böylece büyük ölçüde zaman kazandırır ve insan hatası olasılığını azaltır. Karmaşık bir oda düzeni planlayan bir iç mimar için lazermetre, ayrıntılı kat planları oluşturmak ve her mobilya parçasının mükemmel bir şekilde sığmasını sağlamak için gereken hızlı ve güvenilir verileri sağlar. Bu gelişmiş ölçüm cihazları, profesyonellerin daha yüksek hız, güvenlik ve doğrulukla çalışmasını sağlar. Multimetre, elektrikçinin güvenilir teşhis aracıdır. Arızaları belirlemeye ve elektrik sistemlerinin doğru ve güvenli bir şekilde çalıştığından emin olmaya yardımcı olur. Pensampermetre, elektrikli ekipmanların sağlığını gerçek zamanlı olarak izlemek için invaziv olmayan bir yol sunar. Bu arada, lazermetre, mekansal ölçüm dünyasına dijital verimlilik getirerek tasarım, mimari ve inşaat alanındaki iş akışlarını kolaylaştırır. Görünmez kuvvetleri ve geniş alanları görmemizi ve nicelendirmemizi sağlayarak, bu araçlar, modern teknik ve yaratıcı mesleklerde vazgeçilmez hale gelmiş, hassasiyet ve güvenle nelerin başarılabileceğinin sınırlarını zorlamıştır. Bazı meslekler, standart bir cetvel veya mezuranın sunabileceğinden çok daha fazla hassasiyet gerektirir. Saatçilik veya yüksek teknolojili üretim gibi alanlarda, ölçümler milimetrenin bir kesrine kadar doğru olmalıdır. Bu, mikrometre ve kumpas gibi özel aletlerin alanıdır. Örneğin, bir saatçi, en ufak bir boyut hatasının tüm mekanizmanın arızalanmasına neden olabileceği küçük dişliler ve yaylarla çalışır. Bir mikrometre kullanarak, bir dişlinin kalınlığını inanılmaz bir doğrulukla ölçebilir, komşularıyla mükemmel bir şekilde eşleşmesini sağlayabilir. Detaylara gösterilen bu titiz dikkat, karmaşık bir mekanik saatin yıllarca sarsılmaz bir güvenilirlikle zamanı tutmasını sağlar. Benzer şekilde, CNC veya bilgisayar sayısal kontrol, işleme dünyasında hassasiyet her şeydir. Bir CNC operatörü, bir makineyi dijital bir tasarıma göre metal veya diğer malzemeleri kesmek için programlar. Bitmiş parçanın tasarım özelliklerine tam olarak uymasını sağlamak için, üretim süreci boyunca boyutlarını kontrol etmek için dijital bir kumpas kullanırlar. Bir kumpas, bir çubuğun dış çapını, bir deliğin iç çapını veya bir oluğun derinliğini tam doğrulukla ölçebilir. Bu sürekli doğrulama, havacılık ve otomotiv gibi endüstriler için yüksek kaliteli bileşenler üretmek için çok önemlidir. Burada parçaların güvenlik ve performansı sağlamak için mutlak mükemmellikle bir araya gelmesi gerekir. Bu mikro düzeyde ölçüm yapabilme yeteneği, standart üretimi gerçek hassas mühendislikten ayıran şeydir.
Bu kadar hassas aletlerle çalışırken, hataları önlemek için belirli prosedürler esastır. En önemlilerinden biri, sıfır ayarıdır. Herhangi bir ölçüm yapmadan önce, kullanıcının çenelerini kapatarak ve okumayı sıfıra ayarlayarak aletin doğru kalibre edildiğinden emin olması gerekir. Bu, yanlış bir ölçüme yol açabilecek, önceden var olan herhangi bir ofseti ortadan kaldırır. Ayrıca, insan hatası potansiyelinin farkında olunmalıdır. Aleti tutma şekliniz, uyguladığınız basınç ve hatta odanın sıcaklığı okumayı hafifçe etkileyebilir. Bu nedenle yetenekli teknisyenler, mümkün olan en yüksek doğruluk derecesini sağlamak için genellikle birden fazla ölçüm alır ve bir ortalama hesaplar. Bir binanın büyük ölçeğinden bir saatin karmaşık işleyişine kadar, ölçüm evrensel bir yaratım dilidir. Mezuraların ve su terazilerinin inşaat ve marangozluğa nasıl düzen getirdiğini gördük. Multimetrelerin ve pensampermetrelerin elektriğin görünmez gücüyle çalışmayı nasıl güvenli hale getirdiğini araştırdık. Lazer metrelerin iç tasarıma dijital hızı nasıl getirdiğini ve mikrometrelerin ve kumpasların üretimde neredeyse mükemmel hassasiyeti nasıl sağladığını keşfettik. Her aracın yeri vardır ve her biri tasarlandığı görev için vazgeçilmezdir. Nihai ders açık ve basittir. Kaliteli iş, kaliteli ölçüm olmadan imkansızdır. Gerçekten de hiçbir iş önce ölçülmeden doğru yapılamaz.